Ben şu an canlı yayındayım.
Ablacım Rafa Silva.
Ablacığım Rafa Silva diyorum.
Rafa Silva hayranı mısın?
Şu an canlı yayını bir yerden kontrol etmem lazım. Şuraya girelim.
Oyunlar oynuyorsun canlı yayınladı.
<laughs>
Allah.
Şu an canlı yayını şuradan takip ediyorum. Şu an kimse izlemiyor canlı yayını da.
Hoşuna mı gidiyor? Yani deli ediyor ya.
Evet. Bir kişi izliyor canlı yayınım şu an.
Kim acaba? Bana hiç bakma, ben izlemiyorum abi.
Oyunlar oynuyoruz. Ya sen hiç izlemesen nasıl kardeşim, ben onu bile bilmem.
Dünyanın en iyi kardeşi. Bahçemin benim ey yaban gülü. Feda nur gidiyor.
Şu an kimse izlemiyor canlı yayını da.
Yansın orman. Sana ben ezelden geldim bak.
Sus sus. Sus lan. Susar mısın?
Sana
Şu an canlı yayında olanlar 15 edebilir mi? 15. Canlı yayında olanlar 15.
bu sırada 0 kişi yazar.
15 yazın.
Sus ya. Çok gürültü yapıyorsun.
15 yazın.
Benim dünyam bunlar kadar mı ya?
Burada olanlar 15 yazsın. Burada olanlar 15 yazsın.
Yazmayın arkadaşlar.
Burada La bir sus.
Ben Ah!
İndir.
<laughs> Önümüz diyeceğiz.
Ya.
Şaka yapıyorum.
Evet, oyunlar oynuyoruz.
Senin Brawl Stars'taki adın ne? Yusuf Baba.
Pıtı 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 pıtı.
<laughs> Yusuf Baba Piro.
Abi bağırma lan. Bu bilgisayar olmadığı için bakın.
Oha biri.
Topluluk yönetimi lan. Mesaj arasından falan söyleyeyim.
Erkeklik yaparken döndüm elini.
Yavaş muhabbet pıtı pıtı.
Bozdum. Kesin bir kişi izliyorsa adını Uğran'dır, haber vermişsindir.
Yürü.
<laughs> Yo neden?
Gösteririm abisi şu yayın bitince.
Göster.